Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi size ben bir an patlamış mısır patlatacağım, yemek yapacağım.
Dün patlamış mısır yapmıştık arkadaşlar. Bugün de size Aslan'la köfte yapacağız. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, şimdi arkadaşlar bakın burada bizim kaynamış suyumuz var. Şimdi Aslan'la birlikte bu köfteleri içine atacağız değil mi oğlum?
Evet, yaklaşmadım.
Tamam, yaklaşmadan, evet, yaklaşırsanız eliniz yanabilir arkadaşlar. Benim oğlum çok akıllı, yaklaşmadan atacak. Şimdi size gösterelim.
Çok güzel koydum bunu değil mi?
Şimdi size göstereceğiz nasıl yaptığımızı.
Ben koyacağım orada.
Evet, şimdi Aslan size tut anneciğim. Aslancığım şimdi yoğurt koyuyor arkadaşlar. Bu köftemizin üstüne koyacağız değil mi anneciğim bu yoğurdu? Aslan yoğurdu seviyor musun?
Evet.
Çok seviyorsun değil mi anneciğim?
Evet.
Yoğurt benim oğlumu büyütür değil mi?
Evet.
Kocaman yapacak oğlumu.
Ama bunu küçülten birazcık değil mi?
Yo, ben sana büyüten yoğurt yaptım. Şimdi bu yoğurdu karıştırır mısın Aslancığım? Dökmeden karıştır, yavaş yavaş karıştır anneciğim.
Karıştırayım. Bir de şöyle bir
Benim oğlum dökmeden yoğurdu karıştırıyor arkadaşlar.
arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Eğer otoban annem orada dedi. Tabak tabak karıştırıyorum dedi. Tabak tabak.
Aslan size sarımsaklı yoğurt hazırlıyor arkadaşlar şu anda. Sarımsaklı yoğurdu çok seviyor Aslan değil mi anneciğim?
Birazcık soğuttu.
Ne yapacağız bu yoğurdu? Köftemizin üstüne koyacağız değil mi annem?
Evet. Birazcık çok soğuktu bu yoğurt. Soğutuyorum ana.
Tadına bakmak ister misin Aslan?
Şimdi.
Bir bak bakalım nasıl olmuş, beğendin mi?
Evet.
Harika olmuş. Of. O zaman az sonra bunu yemeğimizin üstüne koyup yiyebiliriz değil mi anneciğim? Çok güzel. Oğlum yoğurdunu da hazırladı. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Köftelerimiz piştikten sonra yoğurdu üstüne koyacağız. Bir de Aslan sos hazırlayacak. Şimdi sos hazırlayalım mı Aslancığım?
Evet. Ama kapağını ben açmayı sevmiyorum.
Hadi.
Kapağı birazcık küçük.
Arkadaşlar şimdi Aslan size yemeğimizin sosunu yapacak. Tut anneciğim kaşığı, karıştır. Evet anneciğim.
Taşımı kaçtım. Elim birazcık yanıydı.
Yo, altını kısarsak hiçbir şey olmaz anneciğim, korkma.
Evet, çok demiyor değil mi?
Yo yo, elin yanmaz, ben dikkat ediyorum. Hadi karıştır.
Evet, ama çok yüksek olursa ateş yakar değil mi?
Tabii anneciğim, çok yüksek olursa zarar verebilir.
Evet, küçük olduğunda yok hiçbir şey zarar vermez.
Bak şimdi sosumuzu yapıyor Aslan.
Ocağına belli zararını değil mi? Ocağa belli zarar değil mi?
Arkadaşlarına da söyle Aslan, anneleriyle birlikte yapsınlar.
Ama bir de şimdi arkadaşlar anneciğinizle babacığınızla yapın o. Şahane oluyor bizim yemeğimiz. Ben de ona da yapayım, sen de ona da yap değil mi?
Evet.
Evet, köpük. Ana köpüğü yok.
Bu ne demek? Sosumuz oldu demek. O zaman sosumuzun altını kapatabiliriz. Tamam, sosumuz da pişti. Güzel.
Ne çalışıyor?
Sosun altını kapattık. Şimdi yemeğimizin altı açık oğlum. Köftelerimiz çok güzel olacak bu köfteler.
Nerede?
Bu Adana köftesi değil mi oğlum?
Evet.
Fıstıklı köfte. Bak fıstık gibi değil mi şekilleri?
Evet.
Fıstığa benziyor.
Ama neden o çalışıyor hala?
Anneciğim o sıcaklıktan dolayı ocağı yeni kapattık ya. Ocak sıcak olduğu için bak hala sosumuz köpürüyor sıcaklıktan dolayı. Karıştırabilirsin.
Evet. Güzel olur yemek o zaman değil mi?
Çok güzel olur.
Ana, zamanki kitapta ekledim çözmü.
Evet. Hani mantının da üzerine koyuyoruz ya oğlum. Mantıya da koyuyoruz bu sostan. Köfteye de koyuyoruz.
Ana neden koymuyoruz peki onu şimdi?
Birazdan tabağa koyacağız bu köftelerimizi. Üstüne yoğurt koyacağız.
Aa, ondan demiyormuş, ondan deliyormuş.
Evet hayatım.
Kayışmışlar değil mi? Ondan demiyormuş. Kapalımış değil mi? Ondan deliyormuş değil mi?
O zaman tamam, şimdi devam ediyoruz yemek yapmaya. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Şimdi Aslan'la size servis yapacağız değil mi oğlum?
Şayiş.
Evet, o zaman koyalım. Değil mi Aslancığım?
Bilmiyorum şayiş neyi.
Aslan da sosunu koyacak. Şu an ben koyuyorum Aslan'ın tabağına yemeğini.
Aman
Bu Aslan'ın yemeği.
şayişler kontrol etmişti bizim bu namazı makinesi ona mı şayiş?
Aslancığım, yoğurdunu koyar mısın anneciğim yemeğe?
Tamam.
Hadi yoğurdunu koy anneciğim.
Döküyor nasıl oldu?
Yok yok, bu yemeğin üstüne yoğurt koy paşam. Aferin oğluma, aferin. Harikasın. Birazcık daha yoğurt koy anneciğim. Aslan size köfte yaptı arkadaşlar.
Evet.
Fıstıklı köfte bunun adı değil mi oğlum?
Evet.
Aslan çok seviyor bu köfteyi. Değil mi anneciğim?
Evet.
Bak ne kadar güzel süslemesini yapıyor şu anda benim oğlum.
Ben şayiş oldum.
Servis yapıyor benim oğlum size. Birazcık daha koy anneciğim yoğurt.
Tamam, ben aşçı oldum.
Aşçı oldu benim oğlum.
Aşçılar yemek yapar değil mi?
Tabii ki aşçılar yemek yapar.
Bir de acıkancı aşçıya derler, bir de yemek de yazırlar değil mi?
Evet.
Ben de hem de yemek oldum şimdi.
Birazcık daha yoğurt koyalım.
Şimdi haklansınlar değil mi?
Birazcık daha. Tamam.
Haklanıyorlar.
Şimdi anneciğim yoğurt kaşığını bırakalım. Bir dakika. Şimdi sos koyduracağım sana. Şimdi ama bir dakika.
Şimdi de bir bardak
Sos bir dakika. Heh. Bu tavaya değmeden sos koy anneciğim şimdi üstüne. Evet, harika.
çok yakışıyor.
Çok yakıştı.
Çok yakıştı. Bence yeterli anneciğim. Şimdi o zaman Aslan'ın yemeğini çekelim arkadaşlar. Bu Aslan'ın yemeği. Aslancığım, o zaman şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlarına hoşça kal de, sonra görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlarım.
Hoşça kalın.
Belki sefere çıktığınızda elimde size yemek hazırlayayım, yiyin.
Tamam, Aslan sizi davet ediyor arkadaşlar. Görüşürüz.